Merhabalar arkadaşlar. Bugün sınıfımıza yeni biri katıldı. Acaba kim katıldı? Hemen bakalım. Evet, sınıfımıza katılan yeni kişi Cemre Dündar. İsmini ve soy ismini yazdığın için çok teşekkürler Cemre Dündar. Ee, iki ay e, çok uzun bir süre. Ee, yani çok bekletmişim. Bu yüzden özür dilerim canım. Şöyle hemen kalbimi de çıkarayım. Kalp, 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 kalp. Böyle. Evet, kalbimi de çıkardım. Burada kalbim. Hemen yıldızı şöyle bir kesiyorum. Şöyle. Şunu yazayım. Bununla mı yazayım? Bununla yazacağım. Evet, son kararım bu. Cemre yazıyorum. Biliyorsun soy isim yazmıyorum. Arkadaşlar lütfen artık soy isim yazın. Çünkü soy isim olmayınca biliyorsunuz her şey çok karışıyor. Hem de bayağı çok karışıyor. Yani kaç kişi? seksen doksan kişi falan olduk, sınıfımız büyüyor. Ben bazılarını yapmadım. Yapmadığım için çok özür dilerim ama yapacağım. Şöyle. Cemre, Cemre, Cemre. Şöyle. Hemen Cemre'yi şöyle bir dakika. Ay, yapıştırmam lazım. Yapıştıramıyorum. Bir dakika. Evet. Aldım hemen. Yapıştırıyorum. Cemre'yi şuraya yapıştırdım. Evet. Cemre'yi şöyle yapıştırdım. Şuraya. Şöyle. Cemre'yi buraya da yapıştırdım. Hemen şimdi Cemre'yi sınıf listesine ekliyorum. Bakalım sınıf listesine. Cemre Dündar Dar kız seksen yedi numarası, doksana çok az kaldı. seksen yedi numarasın canım. Cemre Dündar, ismini ve soy ismini yazdığın için çok teşekkürler. Görüşürüz.